Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Motora kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber motosikleti devirdiğimizde nasıl kaldırıyoruz bunu inceleyeceğiz. Öncelikle bu konu hakkında birkaç şeyden bahsetmemiz lazım. Motosikletimizi devirmeden önce durduğumuz yerde veya yavaşken devirecek gibi olursak, ayağımızla motosikleti tutacak durumda değilsek, zorlanıyorsak veya elimizle tutarken çok fazla bizi zorluyorsa artık onu tutmamamız gerektiği anlamına gelir. Yavaşça kontrollü bir şekilde bacağımızı açarak motosikleti araya bırakıp devrilmesine kontrollü bir şekilde müsaade etmek gerekir. Sadece düşerek motordan sakatlanmıyoruz. Aynı zamanda düşmek üzere olan bir motosikleti tutmaya çalışırken de sakatlanmalar yaşayabiliriz. Yoğun bilek sakatlanmaları veya bel kaymaları gibi sorunlar karşımıza çıkabilir. Bu sebeple motosiklet düşmeye başladığında eğer tutamayacağımız bir pozisyondaysa kontrollü bir şekilde yere bırakmak tutmaktan daha avantajlı bir hale gelmiş olur. Kısa bir süredir motosikletimiz bu şekilde duruyor. Bakın şu an benzin akıtıyor motosiklet. Bu sebeple motosikleti devirdiğimiz an ilk başta yapmamız gereken şey direkt kontağını kapatıp motosikleti işlevsiz hale getirmek olmalı. Motosikletimizin hemen kontağını kapatıyoruz. Motordan gücü kesmemiz lazım. Bu uygulamayı yapmamızın sebebi motosiklet düştüğünde çalışıyorsa eğer, siz motosikleti kaldırırken motor tekeri dönüyorsa motor elinizden fırlayabilir, ileri doğru sert bir hamle yapabilir. Bu tekrar motoru düşürmek, motoru veya elinizden kaçırmak ya da herhangi bir parça size çarparak daha fazla problem çıkmasına sebebiyet verebilir. O yüzden kaldırmadan önce mutlaka kontağımızı kapatıp gücü kesiyoruz. Daha kötüsü motosiklet benzin akıtıyor şu an görüyoruz. Sıcak bir havada belki orada bir kaçakla beraber daha kötü sonuçlar doğurabilir. Motosikletle her zaman kontrollü bir şekilde düşemeyebiliyoruz. Yolda giderken de düşebiliriz veya kontrol dışı bir hareketle de düşmüş olabiliriz. Bu durumda mutlaka önce kendimizi bir kontrol ediyoruz. Herhangi bir yerimizde hasar var mı, kesik var mı, herhangi bir şey var mı? Olayın şokuyla beraber bunu fark etmeyebilirsiniz, o an hissetmeyebilirsiniz. Önce kendi kontrolümüzü yapıyoruz. Bizde eğer bir şey yoksa sonrasında motoru kaldırıp motosikletin kontrollerini yapıyoruz. İlk başta kontağımızı kapattık. Motosiklet sağa devrilmiş durumdaysa yan ayaklığımızı bu şekilde tamamen açarak motosikletimizi kaldıracak hale getireceğiz. Eğer sol tarafa devrildiyse doğrudan kaldırmamız gerekecek ama sağ devrilmelerde mutlaka ayaklı açıyoruz ki kaldırırken diğer tarafa karşı da bir dayanak noktamız oluşmuş olsun. Şimdi motosikleti kaldırırken ilk başta sağ tarafta ön freni sıkıyorum ki motoru kaldırırken herhangi bir yere kaymasın. Bir elimle gidondan tutundum. Diğer elimden de buradan sabit tutabileceğim iyi bir yer arıyorum. Burada güçlü bir yerden tutunabilecek yeri buldum.
Bundan sonrasında motosikletim tekerlere kadar kolay, oraya kadar bana ağırlık vermeyecek. Ağırlık yine onda olacak. Sonrasında ağırlık bana geçtiğinde bacaklarımı kaldıraç gibi kullanarak tüm bedenimle beraber motosikleti kaldıracağım. Ben bu motoru normalde tek seferde de alıp kaldırabilirim, sorun değil. Ama sakatlanmamaya karşı, bel kayması veya fıtık gibi konulara karşı tedbirli olma amacıyla ben motorda bacaklarımı kullanarak kaldırıyorum ki daha garanti bir kaldırma yöntemi oluşturmuş olsun. Tutundum motosiklete. Şu şekilde aldığımda hemen bacaklarımı kaldırdığım gibi altına koyacağım. Kaldırdığım an kaldıraç gibi getiriyorum. Tamamen şu an motosikletin ağırlığını tüm vücuduma yansıtmış durumdayım. Tamamıyla ileriye doğru adım atarak, adım atarak, adım atarak motosikleti tam olarak kaldırıyorum. Ayaklığımı da zaten diğer tarafta açmıştım. Ayaklığa doğru bırakarak motosikletimi kaldırmış oldum. Evet, motosikleti sağ tarafa düşürmüştük. O yüzden önce sağ taraftaki maneti bir kontrol ediyorum. Ön fren manetimde herhangi bir problem yok. Ayak pekleri de katlanır, ayak pekleri katlanıp kalabilir. Binerken ayağım boşluğa gelirse tekrar düşebilirim. O yüzden katlanmış bir ayak pegi varsa onu açıyorum. Yine arka fren kontrolü yapıyorum. Arka frende herhangi bir problem yok. Motosikletimin sol tarafındaki ayak pegi de kapanabilir. Bu düşme şiddetiyle beraber sol taraftaki ekipmanlarımı da kontrol ediyorum. Herhangi bir problem yoksa devam edebilirim. Bu tarz ufak tefek konularda ikinci kazayı getirebilir arkadaşlar. Ön fren manetiniz kırılmıştır. Farkında değilsiniz. Sürüş esnasında ön frene elinizi atarsınız. Ön fren orada olmaz. Veya arka frene doğru bir basış açısı yakalayamayabilirsiniz. Bu konulara karşı da dikkatli olmakta fayda var. Motosikletimizi çalıştırma evresinde düşen motosiklet kolay çalışmayabilir. Bazen zorluk çıkarabilir size. Eğer enjeksiyonlu bir motor kullanıyorsak mutlaka kill switch'i tamamen kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra belli bir süre bekleyip ondan sonrasında tekrar kill switch'i açıp motosikletin kendine geldikten sonra marş vererek çalıştırıyorsunuz. Şayet eski bir motosikletiniz varsa, karbüratörlü bir motosiklet kullanıyorsanız bu durumda da marşla gazı aynı anda çekip ufak bir gazla beraber marşı istikrarlı bir şekilde sürdürüp motosikletin benzini aldığı yeri yakaladıktan sonra marşı bırakıp gaza devam edip motorun güçlü bir gaz aldığı yeri fark edip tekrar bırakarak bu aşamayı da tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, devrilen motosikletimizi bu şekilde kaldırıyoruz. Burada önemli olan konu mutlaka motosikleti kaldırırken kendimizi sakatlamamak, herhangi bir şekilde zorlamamak olması lazım. Kaldırabileceğimiz en kolay yöntemle motosikleti kaldırmalıyız. Bu videodaki konumuz bunlardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.